Uzaya yol projesi.
Erdoğan'ın
Uzaya köprü.
Erdoğan'ın tüm projelerini destekliyoruz.
Uzaya köprü. Köprü.
Yapılan bütün şeyler vatanımız için, milletimiz içindir.
Yani yolun olmadığı yerde medeniyet olmaz.
Şakşak TV'de Asrın projesi açıklandı dün. İzlediniz değil mi onu?
Evet. Kaç gündür izliyorum zaten.
Sence bu köprünün ismi ne olabilir yani?
Hangi köprünün abi?
Uzaya yol köprüsü.
Uzay Tayyip Erdoğan olur.
Tayyip Erdoğan Köprüsü.
Evet. Başka?
13. Cuma diyorlar.
Evet, doğru.
O da olabilir mi?
Doğru abi.
13. Cuma kimdir bilir misin?
Onun için Tayyip Erdoğan başka kimse yok.
Aynı Erdoğan. Bravo. Bu köprünün ismi ne olabilir?
Abi Fatih Köprüsü olmaz. Atatürk Köprüsü olmaz.
İsmi Özal olabilir. Özal hemşerim olduğu için.
Özal Köprüsü.
Evet.
Ben Burak adını veririm. Çünkü Peygamber Efendimiz Burak'la uzaya çıkmıştır. Burak atıyla.
Bu işin içerisinde AK Parti varsa sona kadar arkasındayız. AK Parti ne diyorsa kabulüz.
Ben AKP'nin ulaştırma alandaki hizmetlerini takdir ediyorum.
Başkanımızı doyuramıyor da uzaya nasıl gel? Kendi kendine gidiyorsa geçsin, Cumhurbaşkanı mı gidiyor, başbakan mı gidiyor?
Peki muhalefet olanlara ne diyorsun bu konuda? Köprüye yapamayan diyenlere, yapamayacak diyenlere.
Yapılması gerekir.
Millet acından ölüyor, uzayımız mı kaldı şimdi de?
Her proje iyidir. Mesela projeler, binlerce proje var. Birlikte proje yapmaya hazırız.
Güzel projeler her zaman güzeldir.
Açılışı Kenan Sofuoğlu yapacak. Arkasına Erdoğan'ı bindirecek gayet.
Evet, güzel. Güzel, güzel olur.
Işık hızında gidecekler.
Tahmini ışık hızı dakikada kaç kilometre? 5-10 kilometre olur.
Bu arada Şakşak TV'de izledin mi abi projeyi?
İzledim.
Ha, İzledin mi?
İzledim ben. İzledim.
Şakşak TV.
Evet.
Uzaya medeniyeti biz getireceğiz.
Yani inşallah.
Arabayla gitme gibi bir imkanı yapıyorlar artık. Nasıl? Bildiğin duble yol. Gizli uzay üssü.
Anam bu yeni çıktı ya.
Araba var mı?
Araba var.
Muayene?
Var.
Daha gidersin.
Gideriz.
Köprü bu arada 30 şerit.
Ha, olmaz ama ya. Yani şebeke 5 şerit olması lazım.
Bir hava ücreti alınıyormuş. Gişe yapacaklar oraya ayrı bir.
Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir şey yaptırmaz. Vatandaşı oraya bile gönderir yani.
Cumhurbaşkanımız isterse yaptırır diyor.
Yaptırır.
O kadar.
Gerçekten yaptırır.
Japonya'dan Pikachu Türklerin uzaya gitmesini engelliyor.
Pikachu'nun
Görürüz birkaç uzaya gitmemizi engellemesin de şeyini.
Yol ne kadar sürer?
Vallahi onu artık trafik bilir.
Geçiş ücreti ne kadar olur köprünün geçiş ücreti?
Köprünün geçiş ücreti 10 TL olur.
Normal bizim Osman Gazi Köprüsü 98 lira. Oradan hesap edin. Bu da bir köprü olacak. Kaç olur?
O da ya onun iki katı olur ya da onun 45 lirası olur veya da 48 lirası. Yarısı kadar.
12 katı 45 lirası.
Yani ya iki katı olur ya da iki katın bir aşağısı olur.
İki katının bir eksiği.
Evet.
2x eksi 1.
Evet.
Köprü altı cam cam.
Sen İskender Nurettin amca. Köprü altı boy boy, sen İskender Nurettin kovboy.
Nurettin kim var bu arada?
Benim.
Sen misin?
<laughs>